Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte kas yapma oyunundayız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım, kas yap. Sat. Oha, bayağı paramız oldu ya. Tablet kaydediyoruz artık. Bu 7 7 gidiyor, çok iyi. O 133 TL. Reklam harcamayan. İyice büyük. Artık şişe kaydıracağız. Oha, bayağı gösteriyoruz ya. Oha, bayağı paramız oldu ya. Oha, artık hangar ediyoruz. Arkadaşlar.
Sen görmüyor musun çocuğun gözünü vurmuşsun? Annene niye demiyor?
Vurmadı ki oğlum.
Gözüme vurdu diyor.
Vurdu mu?
Ya gözüme kaçıyor bir şey dedi.
Zeki Arden ne zaman vurdu?
Anne, orası.
Çocuğun haline bak ya. 24 saat dövüyorsun lan çocuğu. Yazık değil mi?
Gel buraya.
24 saat dövüyorsun çocuğu. 24 saat.